Etti Brawl Pass'i almam için. Onun hesabındayım şimdi, onun telefonunda. Brawl Pass alacağız şimdi ona. Kaç taştı? 169 taş.
170 taş yani.
170 taş. Dükkana gelelim. Yazık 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 benim paralarıma.
Senin paramı <laughs> parasını ben veriyorum.
<laughs> Verecek parasını bana.
Yani.
Sözde bakalım inşallah. <laughs> Göreceğiz. Olsun, şu anda benim paramdan gidiyor sonucunda.
40 lirası benden gidiyor.
<laughs> Bakalım neler çıkacak, merak içinde bekliyoruz.
Nasıl?
<laughs> Ödemeyi değiştir. Neden olmadı?
Kendi kartımdaydı.
Onun kartındaymış.
Aynen. 59 kuruşa oyunlar var ya, birikmiştir belki kuruşlardan diye deniyorum bazen. <laughs>
<laughs> Benimkini de kabul etmezmiş şimdi diyecektim.
Aa.
Etti maalesef. Şimdi Brawl Pass'i ben alacağım. Kutuları, sandıkları o açacak. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Aa.
Crow'u çok istiyor. Crow çıksın.
Aa. Direkt efsanevi istiyorum ne olursa olsun.
<laughs>
Piper'a da razıyım ben.
Tamam, hadi bakalım. Aç bakalım.
Super Ranger Bro alalım ilk önce.
Aa, bu kıyafet çok güzel ama.
Aynen, çok iyi. Sende yok.
Ben sevmiyorum kıyafet, takıntım yok. Hadi bakalım.
Hadi.
Ne çıkacak?
Baş.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Poh!
Gelebilir. Geldi.
Geldi. Ne geldi? Piper.
Piper.
Piper'ı da istiyordu.
En az iki karakterimiz var şu an. Surge ile birlikte.
Hı hı.
Güzel ya başlangıç olarak.
İyi.
61.
Gelmedi bir şey.
Trabzon. Şuradan hemen neredeydi be? Neredesin? Reis, Jackie, Tank. Jackie'yi maxlarım ben bu gidişle.
Bakalım. 40 gelebilir.
Gelebilir. Gelmedi.
Gelmedi. Tüh.
Tüh be. Mega kutular.
Aga be. <laughs> 5 yazdı.
Baş.
Bir tane ben açayım. Benim şansım var.
Tamam, açarsın.
Açarsın diyorsun. Geliyor. Gadget geldi.
Yaylı lan mı?
<laughs>
Güzel güzel, bu bayağı iyi. Taramanın tüfeğe dönüştürüyor şeyi. Aynen. Şu an şanslı gidiyoruz. Al hadi aç.
Hadi hadi bakayım. Açayım bakayım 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 ne çıkacak.
Aç çocuğum.
Bir şey gelmedi. <laughs> Şansım yok benim. <laughs> Şansım var benim diyordum.
Surge geliyor.
Şansım yok. Crow çıkardım ya işte.
Ve Surge.
Şaşı çıkardı.
Evet arkadaşlar.
Yaşasın. Yaşasın.
Kesinlikle Brawl Pass'tan almadık.
<laughs> Tabii. <laughs>
Şuradan şeyleri alalım.
41 yazdı.
Gelebilir. Gelmedi.
Gelmedi. Tüh.
Hop. Geri şimdi.
Son kutu.
Son.
Hadi 6 yaz. 6 yaz. 8 yaz. 5 yazdı.
5.
<laughs>
Olsun ya, yine Piper çıktı.
Piper çıktı. Çok bir şey mi Piper?
Ya Surge'la Piper işte.
<laughs>
Bir de o gece çıktı. O gece çok güzel. Surge'la bir maça girelim. Video uzasın.
Tamam, bir maç oyna bakalım.
<laughs> Video uzasın.
<laughs> Çok da uzamasın canım.
Uzasın uzasın. Bakalım nasıl oynayacağım. Hop. Barley, sen benim öldürülmek istediğim kişisin. Malsın. Üstüme geliyor ya. Şapşik.
Hoppa.
Seviye atlayalım şöyle. Oynanış şimdilik güzel. Bir de şeyi deneyelim, kostümü. Piper'ı denemeyelim.
<laughs>
O kendisi alsın. Hadi kendime challenge koymuyorum. 3 kill alamazsam bir şey yapmayacağım.
Aa, internet.
YouTuber gibi bir YouTuber. Ananız.
İnternet seni mahvetti.
Git.
Hop.
Vuramıyorum ki.
İnternet yapma bunu.
Aldım lan. Oğlum boşuna proyum muroyum demiyorum yani. O sahte prolardan değiliz.
<laughs> Şimdi ölme de, internet çok takıldı çünkü.
3 kill aldım. Bir şey yapmıyorum o yüzden. Mükemmelim. Lan kız, sen ölmeyi mi bekliyorsun Çen? Çen ölecek mi Çen? Çen ölecek mi Çen? Çok iyi oynanıyor.
<laughs>
Ben kasarım buraya bir 550 kupaya falan.
Takım oyunlarında daha iyi oluyor sanırım bu.
Aynen, takım daha iyi oyun olur. Takım daha iyi oyun mu?
Ne dedin sen? Nasıl bir devrik cümle kurdun?
Ne dedim lan ben? En çok kupalı o yüzden şuradan. Super Ranger Brock. Of, çok güzel duruyor be.
Evet, güzelmiş.
Bunun kafası birleşmemiş bak. Şey, gerçek Brock kostümünde kafası birleşik buraya. Bak.
Evet, yapışmış.
Evet. Bu da bir bilgi olsun size. Ne yaparsanız yapın. Yani çok çok yararlı bir şey değil.
<laughs> <laughs>
<laughs> Şunu al. Oğlum malım lan ben. Kendimle konuşacağım bir saniye. Gerizekalı Emin Efe. Mal Emin Efe. Şu an kupa senin 18 rütbe lan. Mal. Geri dönüm. Adamın niye üstüne doluyorum ya? Surge'den alışkanlık. Sıfır kupaydı ya.
<laughs> Aynen.
Bir de adamlar ölmeye geliyordu bana. Super Ranger Brown tarzı güzel, hoşuma gitti. Bir dahaki Brawl Pass'te de alacağım.
Nasip olursa.
Nasip olursa.
İnternet çok şey yapıyor anneciğim, bu oyundan sonra bitir bence.
Aynen bence de. Yoksa kanser olacağım.
Evet.
Telefonu bir daha kırmak istemiyorum.
Allah'ın hakkı üçmüş. <laughs>
Dördüncü.
Hayır. Üçü doldurdun, kıramazsın yani artık diyorum. Kırma artık diyorum yani.
5. 6 olsun hatta. Abi tamam, kralsın sen.
<laughs> Onun şeylerini aldın da ondan <laughs> kızdı sana.
Sen bizi... Abi.
Aa, internet.
Oğlum ya, Piper çıkacağına neden hani çıkmadı?
Tamam, bitiririm.
Neyse ben bunu kasarım. Abi bir tane daha bilgi vereyim. Şu an bu Super Ranger Brown gözlüğü şeyle Surge'le aynı. Bakın size şimdi çok iyi bilgi vereceğim.
<laughs>
Gördüğünüz gibi. Bakın, dikkatlice bakın.
Aynen. Aynen.
Al bir test.
<laughs> Bu videoda böyle olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Anneciğim senin telefonun çok kötü.
Ben de demedim ama sana en az iki karakter diye.
Evet dedim.